Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Açık öğretim fakülteleri ile ilgili bilgileri kanalımızdan paylaşıyoruz. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Abone değilseniz lütfen abone olarak takip edin. Kanalımıza abone olun ki arkadaşlar gelişmeleri kaçırmayın. Tüm açık öğretim fakülteleri ile ilgili bilgileri kanalımızdan paylaşıyoruz. Ayrı ayrı oynatma listeleri de var. Buradan da bakabilirsiniz. Hangi üniversite okuyorsanız buradan bilgileri takip edebilirsiniz. Açık öğretim fakültelerine yeni kayıt olacaksanız şu an üniversite tercihleri var. Tercihler sonucunda açık öğretim fakültelerini tercih edecekseniz ve de açık öğretim fakültelerine yerleşirseniz de arkadaşlar önümüzdeki süreci de kanalımızdan takip edebilirsiniz. Yerleştiğiniz üniversite ile ilgili bilgileri kanalımızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kısa bilgilendirmenin ardından arkadaşlar videomuzun konusuna geçelim. Arkadaşlar üniversite tercihleri 2023 üniversite tercihleri devam ediyor. Açık öğretime yerleşmek istiyorsunuz, açık öğretimi tercih etmek istiyorsunuz ama bu sene açık öğretimin puanları bayağı bir yükselmiş. Yerleşemiyorsunuz, YKS puanınız yetmiyor. YKS puanınız düşükse arkadaşlar açık öğretime nasıl yerleşirsiniz? Bunun alternatiflerinden kanalımızda videolarımız var, bahsettik. Düşük YKS puanıyla nasıl yerleşirsiniz? Bundan bahsettik. İkinci üniversite fırsatı var. Bundan bahsettik. YKS puanınız açık öğretim fakültelerini tercih etmeye yetmiyorsa arkadaşlar örgün bir üniversiteye tercih yaparsınız. Örgün üniversitelere yetiyorsa YKS puanınız örgün üniversiteye tercihinizi yaparsınız. Örgün üniversiteye yaptığınız tercihlerden birisi geldiği takdirde arkadaşlar örgün üniversiteye kaydınızı yaparsınız ve daha sonra da açık öğretim fakültelerine ikinci üniversite fırsatıyla ikinci üniversite kaydı yaparak yine açık öğretime geçiş yapabilirsiniz. Bu konularla ilgili arkadaşlar detaylı videolar kanalımızda var. Kanalımızdaki videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu konulardan diğer videolarımızda yeterince bahsettik arkadaşlar. Şimdi bu konularla ilgili sizden gelen sorular var. Sizden gelen soruları bu videomuzda cevaplayacağız. Hemen şöyle arkadaşlar ikinci üniversite ile ilgili sizlerden gelen en çok sorulan sorular var. Onların cevabını verelim. Şöyle 3 başlık altında ben toparlamaya çalıştım. Daha fazla sorunuz da varsa yine videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Örgün üniversiteye kayıt olduktan sonra ikinci üniversiteye kaydı hemen yapabiliyor muyuz? Örgün bir üniversiteye kayıt olduktan sonra arkadaşlar asıl kaydınız yapıldıktan hemen sonra açık öğretim fakültelerine ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Hemen yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim 2023 YKS tercihleriyle örgün bir üniversiteye yerleştiniz. Örgün üniversiteye kaydınızı yaptırdınız. Kaydınızı yaptırdıktan sonra üniversite öğrencisi olmuş oluyorsunuz ve hemen arkasından diyelim ki bugün kaydınızı yaptırdınız. Sistemde artık öğrenci olarak görünüyorsunuz.
Öğrenci olarak göründüğünüz andan itibaren arkadaşlar hemen gidip ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. İkinci üniversite olarak açık öğretim fakültelerinden herhangi birisine kaydınızı hemen yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıtlar nasıl yapılıyor bununla ilgili de kanalımızda videolarımız olacak. Kayıt tarihleri geldiğinde videolarımız olacak. İkinci üniversite kaydı nasıl yapılıyor bununla ilgili arkadaşlar kanalımızda videolarımız olacak. Ağustos ayının ortalarında kayıtlar başlıyor. İkinci üniversite kayıtları başlıyor. Kayıtlar başladığında her üniversitenin kanalımızda videoları olacak arkadaşlar. Oynatma listelerinden bakabileceksiniz. Buradaki oynatma listelerinden hangi üniversiteye ikinci üniversite kaydı nasıl yapılıyor buradan bulabileceksiniz. Videolarını bulabileceksiniz. Hatta Atatürk Üniversitesi'nin ikinci üniversite kayıtları başladı bile arkadaşlar. Hemen şurada bakın. İkinci üniversite kaydı nasıl yapılırla ilgili burada videomuz var. Atatürk Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı nasıl yapılır? Videomuzu izleyerek kaydınızı Atatürk Üniversitesi'nde yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde diğer üniversitelerin kayıtları başladığında onlarla ilgili de videolarımız kanalımızda olacak. İkinci üniversite kaydınızı arkadaşlar bu şekilde hemen yapabiliyorsunuz. Örgün üniversiteye kayıt yaptıktan hemen sonra yapabiliyorsunuz. Hemen şunu da söyleyelim, buraya yazmamışız ama aklıma geldi şimdi, onu da söyleyeyim. Örgün bir üniversiteye kaydınızı yaptırdınız diyelim. Diyelim ki mesela hangi bölüme kaydınızı yaptırdınız? Bankacılık ve sigortacılık bölümüne kaydınızı yaptırdınız örgün üniversiteye. İkinci üniversite olarak aynı bölümü okumuyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir bölüme kaydınızı yaptırıyorsunuz. İstediğiniz bölüme, ikinci üniversite olarak okunabilen istediğiniz bölüme kaydınızı yaptırabilirsiniz. İkinci üniversite olarak hangi bölümler okunuyor? Bunlarla ilgili de arkadaşlar kanalımızda yine videoları var. Onları da izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Şuradaki videomuz bakın arkadaşlar. Bunu izleyebilirsiniz. İkinci üniversite olarak açık öğretim fakültelerinde hangi bölümler okunabiliyor, hangi bölümlere kayıt yaptırabiliyorsunuz. Buradaki videomuzu izleyebilirsiniz. Kanalımızdaki son videoları özellikle izleyin arkadaşlar. Sizleri ilgilendiren tüm konularla ilgili arkadaşlar kanalımızda videolarımız var. Gelmeye de devam edecek. İkinci üniversite olarak istediğiniz bölüme kaydınızı yaptırabilirsiniz dedik. Yalnız şuna dikkat etmeniz gerekir. Öğrenci olduğunuz üniversitede ön lisans öğrencisiyseniz sadece ikinci üniversite olarak ön lisans bölümlerine kayıt yapabilirsiniz. Lisans bölümlerine yapamazsınız. Öğrenci olduğunuz üniversitede lisans öğrencisiyseniz açık öğretim fakültelerine ikinci üniversite olarak lisans bölümlerine ve de ön lisans bölümlerine ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci soruya gelelim arkadaşlar. Bu da sizler tarafından çok soruluyor. Örgün üniversiteye kaydınızı yaptırdınız. Orada bir not oluşması gerekiyor mu diye soruyorsunuz. Örgün üniversitede not oluştuktan sonra mı açık öğretime geçiş yapabiliriz ikinci üniversite olarak diye soruyorsunuz.
Biraz önce de söyledik arkadaşlar, sadece üniversite öğrencisi olmuş olmanız yeterli. İkinci üniversite kaydı yapabilmeniz için herhangi bir üniversitede öğrenci olmanız yeterli. Açık öğretimde öğrenci de olabilirsiniz. Açık öğretim fakültelerinde öğrenciyken de yine ikinci üniversite olarak başka bir üniversitede, başka bir açık öğretim fakültesinde ikinci üniversite okuyabiliyorsunuz. Herhangi bir üniversiteye yerleştikten sonra ikinci üniversite kaydınızı hemen yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun teyidini de yine sizler çok sorduğunuz için 2 gün önce Atatürk Üniversitesi ile konuştuk. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ile konuştuk arkadaşlar ve herhangi bir sıkıntı yok. Öğrenci olmuş olmanız yeterli. Herhangi bir üniversiteye kesin kayıtlı öğrenci olmuş olmanız yeterli. Öğrenci olduktan sonra hemen başvuru yapabildiğinizi söylediler. Herhangi bir üniversitede öğrenci olmuş olmanız yeterli arkadaşlar. İkinci üniversite kaydı için herhangi bir üniversitede kesin kayıtlı öğrenci olmuş olmanız yeterli. Az önce söylediğimiz gibi 2 gün önce de Atatürk Üniversitesi ile bu konuyu tekrardan konuştuk. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Direkt kaydınızı yapabiliyorsunuz öğrenci olduktan sonra. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Diyelim ki herhangi bir örgün üniversiteye kaydınızı yaptırdınız. Daha sonra da ikinci üniversite olarak Açık Öğretim Fakültesine kayıt oldunuz. Açık öğretimden okumak istiyorsunuz. Açık öğretimden devam edeceksiniz. Örgün üniversitedeki kaydınız ne olur? Örgün üniversitedeki kaydınızın size bir zararı olur mu? Kaydınızı silebilir misiniz? Veya örgün üniversitedeki kaydınızı silerseniz açık öğretimdeki kaydınıza bir zararı olur mu? En güzeli sildirmek arkadaşlar. Açık Öğretim Fakültesinde kaydınızı ikinci üniversite olarak yaptırdıktan sonra örgün üniversitedeki kaydınızı sildirirsiniz. Kayıt silme işlemi de ne şekilde yapılıyor? Üniversitenizin sitesinde kayıtlı olduğunuz örgün üniversitenin sitesinde yazıyor olacaktır. Oradan bakarsınız, kayıt ne şekilde siliniyorsa kaydınızı sildirirsiniz. Kaydınızı örgün üniversiteden sildirdikten sonra açık öğretimdeki kaydınıza bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Açık öğretimden okumaya devam edebilirsiniz. Örgün üniversitedeki kaydınızı sildirseniz bile açık öğretimdeki kaydınıza hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Açık öğretimden okumaya devam edebiliyorsunuz. Tabii ki ikinci üniversite kaydınızı yaptıktan sonra ve üniversite kaydınızı, ikinci üniversite kaydınızı Açık Öğretim Fakültesi onayladıktan sonra kaydınızı sildirin. Örgün üniversitedeki kaydınızı sildirecekseniz Açık Öğretim Fakültesinde yaptırdığınız ikinci üniversite kaydı onaylandıktan sonra sildirin arkadaşlar. İkinci üniversite olarak yaptığınız kayıtlar üniversite tarafından onaylanıyor arkadaşlar. Mesela diyelim herhangi bir sorun çıktı, onaylanmadı. Biz onaylanmayanı şu ana kadar görmedik ama diyelim ki onaylanmadı. Diyelim ki Anadolu Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yaptırdınız ve kaydınız onaylanmadı. Aynı bölüm başka bir üniversitede de varsa, mesela İstanbul Üniversitesi'nde, Atatürk Üniversitesi'nde, Ankara Üniversitesi'nde de varsa onlara yapabilirsiniz.
Anadolu Üniversitesi'ndeki o bölüme yaptığınız başvuru onaylanmadıysa ki onaylanacaktır. Hadi diyelim bir problem çıktı, onaylanmadı. Diğer üniversitelere başvuru yapabilirsiniz. Veya diyelim ikinci üniversite olarak başvuru yaptığınız bölüm onaylanmadı. Başka bir bölüme başvuru yapabilirsiniz. Aynı üniversitede başka bir bölüme de başvuru yapabilirsiniz. Ancak ikinci üniversite başvuruları arkadaşlar onaylanıyor. Geri döneni şu ana kadar görmedik. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili herhalde tüm soruları cevapladık gibi. Yine varsa sorularınız videonun altına yazabilirsiniz. Şimdi başka bir konumuz daha var. Ondan da kısaca bahsedeceğiz. Videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi sizden şu yönde çok soru geliyor arkadaşlar. Üniversite kaydı yapmak için yerleştiğimiz üniversiteye gitmemize gerek var mı diye soru geliyor. Üniversite kayıtları arkadaşlar internet üzerinden yapılıyor, E-Devlet üzerinden yapılıyor ama biz yine de sizlerden çok soru geldiği için bakın 24 Temmuz 2023 tarihinde bize cevap gelmiş. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne WhatsApp üzerinden bu soruyu sorduk. Üniversite kaydı için üniversiteye gitmemize gerek var mı? Yani dedik ki sizin üniversitenize biz kayıt yapmak istiyoruz, öğrenci olmak istiyoruz. Üniversitenize yerleşirsek kayıt için üniversitenize gelmemize gerek var mı diye soru sorduk. Gelen cevap da şurada arkadaşlar, sizler de görüyorsunuz zaten. Geçen yıl kayıtlar online yapılmıştı. Yani E-Devlet üzerinden yapılmıştı. Ondan bahsediyor. Online yaparsanız kayıt için okula gelmeniz gerekmiyor diye bilgisi verilmiş arkadaşlar. Cevabı verilmiş bu sorunun. Zaten bu konuyla ilgili daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. E-Devlet üzerinden kayıt yaparsanız okula gitmenize gerek olmuyor. Yine aynı şekilde olacaktır. Büyük ihtimalle aynı şekilde olacaktır. Bu sizin için neden önemli arkadaşlar? Çünkü yaşadığınız ildeki üniversitelere puanlarınız yetmiyor ve farklı illeri tercih ediyorsunuz. Farklı illerdeki üniversiteleri tercih ediyorsunuz. Tabii ki kayıt için üniversiteye gitmeniz gerekiyor mu gerekmiyor mu bunu da merak ediyorsunuz. Ona göre tercihlerinizi yapacaksınız. Kayıt için üniversiteye gitmeniz gerekmeyecektir arkadaşlar. E-Devlet üzerinden kayıtlar yapılıyor son 2-3 yıldır. E-Devlet üzerinden kayıtlar yapılıyor. Burada da zaten üniversitenin vermiş olduğu cevapta da gördüğünüz gibi üniversiteye gitmenize gerek olmuyor. E-Devlet üzerinden kaydınızı yaptırmanız gerekiyor ama arkadaşlar kayıt tarihlerini de kaçırmayın. Bu sene kayıtlarda arkadaşlar yine aynı şekilde olacaktır. Bir de ücret konusunu sorduk arkadaşlar. Ücret ödememiz gerekiyor mu? Herhangi bir ücret var mı diye sorduk. İkinci öğretim için harç ücreti ödenmektedir diye cevap verilmiş. İkinci öğretimler için arkadaşlar zaten ücret alınıyor. Bunu biliyoruz. Bazı üniversitelerde ikinci öğretim var arkadaşlar. Normal örgün öğretimden hariç, birinci öğretim diyelim örgün öğretime. Örgün öğretimden hariç bir de ikinci öğretim var.
İkinci öğretimlere kayıt olursanız harç ücreti oluyor. Ondan bahsedilmiş. Sizler kaydınızı örgün öğretime yaparsanız herhangi bir ücret alınmadığını buradan anlıyoruz. Bazı bölümlerin önünde İÖ yazar. Parantez içerisinde bölümün önünde İÖ yazar. İkinci öğretim demektir. İkinci öğretimler ve vakıf üniversiteleri ücretli olduğu için onlarda harç ücreti var. İkinci öğretimleri tercih ederseniz harç ücreti ödersiniz. Kayıt yaparken harç ücreti ödersiniz. Vakıf üniversitelerini tercih ederseniz de yine harç ücreti vardır, ücretlidir. Devlet üniversitelerini tercih ederseniz herhangi bir ücret alınmadığını buradan da görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biraz uzun bir video oldu. Hakkınızı helal edin ama sizlerden gelen sıkça sorulan sorulara da cevap vermiş olduk. Tüm soruları muhtemelen cevaplamışızdır. Aklınızdaki soruları cevaplamış olduk. Yine sorularınız varsa arkadaşlar videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımızı takipte kalın. Bilgilendirme videolarımız gelmeye devam edecek. Önümüzdeki süreçle ilgili, üniversite kayıtlarıyla ilgili, üniversite tercihleriyle ilgili ek tercihler olacak. Açık öğretim fakültelerine kayıt işlemleri olsun. Her konuda videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz de abone olun. Çevrenizdeki arkadaşlara da kanalımızı tavsiye ederseniz arkadaşlar seviniriz. Abone sayımız da biraz yükselmiş olur. Gelişmeler oldukça arkadaşlar yine birlikte olacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.